I can't see a thing.
Selamlar arkadaşlar. Daylight, Daylight. Slender'dan sonra oynadığım en korkunç oyunlardan birisi kendisi. Oyunu en başından itibaren oynamak istemiyorum size. Başları biraz ee, hareketsiz çünkü. Ee, hiç bilmediğim yerlerinden itibaren oynayacağım. Aslında Let's Play yapabilirim diyordum ama oyunun yapısı gereği aşırı monotonluğu ve tamamen böyle korku üstüne kurulu olması mekaniği sıkıcı olacağına karar verdim Let's Play yapmanın. Onun yerine size
Anybody there?
şahane bir ilk on dakika yapıyorum. Size biraz hikayeden bahsedeyim. Ee, oyun bir akıl hastanesinde başlıyor. İsmimiz Sarah. Buraya nasıl geldiğini bilmeyen bir kadıncağızız. Ee, bir tek cep telefonumuz var elimizde. Bir de konuşan Hanzo arkadaşımız var. Kim konuşuyor, nasıl konuşuyor bize belli değil. Cep telefonundan konuşuyor büyük ihtimalle ama cep telefonumuz aynı zamanda da haritamız. Başka da bir fonksiyonu yok. Ee, şarjının bitmesi en büyük korkumuz. Ee, oyunun yapısı aslında Slender The Arrival'la hemen hemen aynı. Ee, niye diyeceksiniz? Mesela sağ altta Remnants yazan bir yer var, görüyorsunuz. Şu üstünde kırmızı işaretli olan ve oyunun hikayesini anlatan yüz sekiz, evet yüz sekiz parça kağıttan birisini alıyorsunuz. Mesela bunu okuyalım. Ee, pompa odasında bir kağıt buldum. Limanda bana kargaların saldırısından bu yana iki gün geçti. Ee, kargalardan kaçarken bu e, tünellere sığınmıştım. Ee, öyle gözüküyor ki beni buraya sürmeye çalıştılar. Panik içinde daha da derine koştum. O sırada beni kovalayan birisinin olduğunu e, za- e, gördüğümü zannettim. Ve daha ne olduğunu anlamadan tamamen kayboldum. Tanrım, İnşallah kaçabilirim. Karga adam. Peki, Crowman. Gördüğünüz gibi birinci kağıdı aldık. Üstünde mavi işaretli olanlar Remnants'lardan sayılmıyor ama aynı Six Pages'de olduğu gibi Slender altı kağıt parçası topladığınızda ee, oyunun bir bölümünden diğerine geçiş hakkı kazanıyorsunuz. Bu da gördüğünüz gibi sol elinize alacağınız bir eşya ile olur ama şu anda biz onun yerine şu yeşil parti çubuklarından alalım. Parti çubukları ee,
They wither in flame, Sarah. Use it to your advantage. They will not harm you if you do.
uh-oh. Bunu söylediği zaman kötü oluyor.
Birdenbire ya oyunun e, yapı taşları çok birbirinin aynısı. Bakın kendi ayak izlerinizi falan da gösteriyor bu çubuklar size. <laughs> O iyi ki kamera yok şu anda kayıtta.
Oh, please, God. Make it stop.
Utanç verici bir şekilde zıpladığımı görürdünüz yoksa.
Hell hath no fury like a woman scorned, and you've managed to scorn them all.
E, altıya yaklaştıkça topladığınız remnant sayısı hemen onun solunda gördüğünüz threat, yani tehlike, dolunaydan ka- e, karanlık aya dönüşüyor. Ve gittikçe daha fazla peşinize bir şeyler düşmeye başlıyor o zaman. Burada yapmanız gereken altıncıyı tamamladığınızda size geçidi açacak özel eşyanın olduğu yer e, etkin hale geçiyor. Oradan işte bir İncil, bir e, oyuncak ayı vesaire neyse o bölümden çıkmanızı sağlayacak. Onu alıp bölümün çıkışına koşturmanız gerekiyor. Orada tabii ki şeyiniz elinizde e, sol elinizde o eşya olduğu için sizi koruyacak. Şurada sol altta iki yazan şey, bu yeşil çubuk, bir yazan şey hayaletleri öldüren e, ışıldaklar, flare. Flare de atamıyorsunuz ve çok korkunç anlar yaşanıyor orada. Hemen bunu okuyalım. Hastane bakım raporu falan filan, elektrik. Ee, bir banyoda lavaboyu tamir ederken bütün kattaki ışıklar yandı söndü ve en sonunda tamamen kapandı. Ee, sigortalarla ilgili herhangi bir sorun yok gibiydi. Kısa bir süre sonra ışıklar yeniden kendi kendine geldi. Önceki raporlara bir bakmam lazım. Arada bir şey olabilir. Genellikle bu kağıtlar sizi hikaye konusunda ne güdülüyor, ne çok büyük bir şey e, ifade ediyor, ne bir şey. Sadece oyunun bu threat level'ın ve remnant'ların ilerlemesini sağlıyor. Bu arada oyunumuz tam bir labirent oyunu. Her oynadığınızda değişiyor. En büyük özelliklerinden birisi o. Şu an ölsem burası tamamen yeni bir şekilde yapılanır. Yolunuzu bulmanız çok mümkün olmaz. Aman. Arkaya, arkaya bakma korkusu bu oyunda korkunç. Slender önünüze zort diye çıkıyordu ya. Bunda inanılmaz bir arkaya bakma korkusu veriyor size. Yani çoğu yerde şöyle kafam önümde ilerlediğimi hatırlarım. Dediğim gibi oyunun başları bayağı monoton. Bu da sıkıntı veriyor ama oyunun şeyine alışınca, ritmine, o monotonluk inanılmaz bir korkuya dönüşüyor.
Şu an e, ikinci saatim falan oyunda benim ama sürekli oynayamıyorum geceleri özellikle. Monot, bu kadar monoton olmasaydı, Outlast gibi güzel, akıcı bir hikayesi, değişkenlik gösteren şeyler olsaydı full let's play yapardım size. Kameralı, mameralı. O threat level daha çok başlarda. Hah, bakın bu işaret çıkış alanımız ama buranın etkin olabilmesi için galiba burası çıkış, ya çıkış alanı ya şey, e, bu çıkmamızı sağlayacak bu bölümler relic burada oluşacak. altı tane remnant toplayabilirsek. altı yapmasaydınız bari abi ya. Direkt Slender Six Pages'dan Arak gibi olmuş. Oyunun yapımcısı Zombie Studios çok ilginç bir firma. Bu firmaları ben merak ediyorum. Nasıl bu kadar az oyun yapıp hayatta kalabiliyorlar? Demek ki çalışan sayısı bayağı az. Hayatta kalabiliyorlar. doksan beşten beri oyun yapıyor bu adamlar ve yaptıkları oyunlar arasında Zork Nemesis, America's Army, efendime söyleyeyim bin dokuz yüz doksan sekizde çıkan Spec Ops oyunları gibi ilginç ilginç oyunlar var. Hiçbiri de tam anlamıyla muhteşem, e, ses getirmiş diyecekken tam ses getirmiş oyunlar değil. Ses demişken oyunun Twitch entegrasyonunda şey olduğunu e, okumuştum oyun çıkmadan önce. E, birisi chat'e miyav falan gibi belli şeyleri yazarsa birdenbire miyav diye ses geliyor oyunu oynayan kişi ve korkuyor ama herkes birden miyav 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 yazınca ne olacak çok merak ediyorum. Denemedim açıkçası Twitch'te oyunu. Diyorlar ki geri dönüyormuş she, yani kız. Onu beklememi söylediler. Onlara aitler. Eğer onu bulursam ben de onlara ait olabilirim. Buradan geçemeyecek. Lağımın içine saklansam ve onu tutmayı, tutup kendim aşağı, alaşağı etsem bile buradan geçemeyecek. Who are you talking about? Burası başladığımız yer olması çok muhtemel. Evet, yukarısı hapishane. Oyun bir de ormanda bitiyormuş. Threat kendiliğinden artıyor zannediyorum. Çok oyalanmamak lazım. Allah'tan bu koşturmada şey yok. Stamina falan yok. Aa! Ay.
Ah, oyun çok adi ya. Slenderman bile bu kadar adi değildi. Şu anda gündüz oynuyorum bir de, saat dört beş. Ee, neyse, normal bir şeyler anlatmak istiyorum. Oyunun hikayesini Jessica Chobot yazmış. Jessica Chobot'u oyun sektörünü, oyun medyasını iyi takip edenler bilir. Güzel, esmer bir ablamızdır kendisi. I G N'deki Daily Fix'leri yapardı eskiden. Sonra ayrıldı. Tek başına ne yapıyor şu aralar bilmiyorum ama mesela bunun hikayesini yazmış. Aynı zamanda Mass Effect üçte ee, Normandi'deki hiçbir işe yaramayan gazeteci abla olarak gördük kendisini. Şimdi girdi oraya.
There's gotta be a key.
Heh, buradan çıkacağız arkadaşlar. Bakın haritada kitli olarak gördüğünüz yer çıkış noktanız. Yıldız yıldız gördüğünüz yerde şey alacağınız yer. Şu sol taraftan alıp koridordan koşturarak buraya gelmeniz lazım. Ama önce kalan üç Remnant'ı bulmaya çalışalım. Eğer ölürsek fena. Neyse ki bayağı bir flare var. Burası. Aa, buradan gidiş yok. Efendim notlarıma bakıyorum, size söyleyeceğim başka şeyler var mı diye. Ee, oyunun Metacritic notu şu anda not ortalaması elli üç. Açıkçası ben de ilk başta çok memnun kalmamıştım oyundan. Gördüğünüz gibi grafikler bayağı bulanık. Çok iyi port edilememiş P C'ye. PlayStation dörtte daha görme fırsatım olmadı oyunu. Ve hesapta Unreal dört Engine kullanıyor ama Unreal dört Engine'in hakkını yüzde on bile verememişler abiler. Ama oyun korkutuyor arkadaş. Yani korku oyunu olunca diğer oyunlarda yerin dibine sokacağımız özellikleri göz ardı et, ediyoruz. Bu da yani standart bir e-, oyun adventure falan olsaydı yerin dibine sokardık bu kadar kısıtlı bir oyunu. La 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 la. Kazadan sonra geçen haftalar benim için bir sınav gibiydi. Bu tüneller savaştan önce elden geçirilmiş, genişletilmiş, eğer, e, düşman bombardımanından saklanmak gerekirse diye genişletilmiş. Ama içinde kalan, e, cesetler için bir tuzak haline gelmiş. Eğer su seviyesi yeterince yükselirse, e, lağımdan buraya geri akacak olan suyun miktarı çok çok fazla olacak. Ve şimdiden şu anda tek yapabildiğim uzaktan gelen, e, tuzlu suyun kokusuyla karışan çürüyen ceset kokuları yüzünden içimi dışıma çıkartacak şekilde kusmamaya çalışmak. Onlar burada biliyorum ve eninde sonunda bulacağım. Bu yerden nefret ediyorum. Sanki burada her şey daha hızlı çürüyor gibi. Peki kim, ne? Bu notlar arasında bir alaka, bir Bu evin, bizim evin içinden mi geliyor bil-, bilemediğim bir şeyde. Bu notlar gördüğünüz gibi bir de yüz sekiz taneler ya, az buz değiller. Çok yavaşlatıyor oyunun akışını. Hepsini de okumak istiyorum ama çoğu dişe dokunur bir şey veriyor hikayeli veya sizinle ilgili. Öyle toplan... A, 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 a. Arkamda. Arkam yok ama. Aa, İnsan korkmaya güdümlü bir varlık hakikaten ya. Karanlıktan, kovalanmaktan. Hoşumuza da gidiyor. Dönüp dönüp oynuyorum şu oyunu. Abi gelmiyor ya bir de. Aa, kalan remnantları bulup buradan bir an evvel çıkmak istiyorum. Ki daha korkunç başka bir yerde. Daha fazla kalmak istemiyorum burada. Threat yarım ay oldu. Nereye gidebilirim? Neresi boş? Yani açılmamış kapıları da göstermiyorsun ki harita bir işe, işe yara. Yaramıyorsun.
What was that?
Teyze manalı manasız tepkiler veriyor böyle. Kafa monitöre sokmayayım da bari ödüm şeyime karışmasın. Şu tarafta gidecek bir yer yok mudur Allah aşkına ya? Şuraya gittim mi? Boş. Gördüğünüz gibi monoton oyun. Yani hakikaten korku oyunlarını seviyorsanız almanızı tavsiye ederim. Oyun ucuz da değil, on beş dolar. on dolar. Zaten bu aralar her yerde indirimde herhalde, oyunun bu monoton yapısını son anda fark etti dağıtıcılar.
They presented the sigil. Claim it.
Aha! Nasıl oldu? Nasıl altıya tamamlandı o Remnant? Özgürüm. Ha yok, özgürlük. Onu kaybedene kadar hakkında hiç düşünmezsiniz ve şimdi yeniden özgür olduğum için yukarıdaki, yukarı kattaki hücremin ne kadar tatlı bir yer olduğunu, eee, düşünmeden edemiyorum. Birkaç saat, birkaç kötü koku, birkaç kötü koku ve ondan sonra tek yapmam gereken ana karaya geri yüzmek oldu. Ama olmuyor.
Kendimi akıntıya bırakıyorum. Akıntıyla boğuşmadan akıntıyla birlikte yüzüyorum ama hiçbir yere gitmiyor sanki. Tekrar kendi kendine dönüyor. Bu nasıl olabilir? Yani demek buraya birisi düşmüş. Hoş olmayan bir şekilde de geri dönememiş. Hah, şimdi.
The hell is this?
Ablacığım beş kere yaptın daha önce bunu. Gelen var. Şu flare bitmeden alıp gitsem şuradan. Arkadaş. Bak bu bir bug olabilir ha. Neyi alacağımı da bilmiyorum şu anda. Öyle boş boş tıklıyorum. Bu, e, havada süzülen eşyalardan herhangi birisi olabilir çünkü. Bak flare sönecek. Yanlış bir yere mi koydular acaba şeyi, şu işaretleri? O yüzden alamayacağım kadar yüksekte çıkıyor şeyler. Oo, çok kötü. Hiçbir şeyde tırmanamıyorum işin kötüsü. Şu olabilir mi? Bu olabilir mi? Ee, şu, şu mudur? Arkadaş kızacağım ha. Hah. Çıktıydı. Evet. Oyun çok basit hatalara sahip gördüğünüz gibi.
Please tell me it isn't true. It can't be.
Ne? Böyle bir şeyler diyor abla kendi kendine.
They never forgave those who persecuted them so. Four hundred years of rage, Sarah. Four hundred years of rage.
Burada bir takım cadılar yakılmış. Hikaye bundan ibaret. Aa. Buradan koşturacağız. Hayır. Hah. Ee, bir bölümü daha böylece geçtik.
Sometimes we build too many walls and not enough bridges.
Gördüğünüz gibi
But these walls allowed for Delicate work.
Heh, bu arada oyunun en büyük sıkıntısı solda üstte loading diyor ya.
Work without interruption, focused and precise.
Bunu yapmadığı zaman e, yani bölüm içinde öldüğünüzde en baştan başlıyorsunuz. Ne olduğunuzu bile bilemeden. O da büyük sıkıntı. Gördüğünüz gibi Daylight şu anda Metacritic notu elli civarında olan monoton ama Slender tarzı korku oyunlarını sevenleri mutlu edebilecek bir oyun. En azından bir kere bitiririm diye düşünüyorum eğer kalbim el verirse. Oy, ben sizi şimdilik yalnız bırakayım ya. Evet evet yalnız bırakayım sizi. Önümüzdeki oyunlara bakalım artık. Güzel oyunlar geliyor bu ay içinde. Ve Oyungezer dergisinin yeni sayısı da çıktı arkadaşlar. Mutlaka edinin. Çünkü içinde Watch Dogs'la ilgili e, önemli izlenimlerimiz var. Oyunu oynadık dört beş saat. Fransa'da. Hmm, burası çalışmıyormuş. Yok bir şey yok. Fransa'dayız. Fransa'da oynadık oyunu. <laughs> Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.